Gece olduğunda bir yandan gün sona ererken diğer bir yandan da üretim tüm hızıyla devam eder. Çünkü gece mesaisi başlamıştır. Sadece üretimde değil, güvenlikten ulaşıma, gıdadan lojistiğe kadar birçok sektör gece mesaisinde de çalışmalarını tüm hızıyla sürdürür. Gece mesaisi çalışma hayatında gece en geç saat yirmide başlayarak en erken saat altıya kadar geçen ve her durumda en fazla on bir saat süren dönemdir. Elbette gece mesaisinin de iş kanununda belirlenen bir çerçevesi vardır. Detaylara bakacak olursak, postası değiştirilecek işçi kesintisiz en az on bir saat dinlendirilmeden diğer postada çalıştırılamaz. İşçilerin gece çalışmaları yedi buçuk saati geçemez. Ancak turizm, özel güvenlik ve sağlık hizmeti yürütülen işlerde işçinin yazılı onayının alınması şartıyla yedi buçuk saatin üzerinde gece çalışması yaptırılabilir. Gece ve gündüz işletilen ve nöbetleşe işçi postaları kullanılan işlerde bir çalışma haftası gece çalıştırılan işçilerin ondan sonra gelen ikinci çalışma haftası gündüz çalıştırılmaları suretiyle postalar sıraya konur. Gece ve gündüz postalarında iki haftalık nöbetleşme esası da uygulanabilir. Gece mesaisinin yasal çerçevesini öğrendiğimize göre tüm çalışan arkadaşlarımıza kolaylıklar dilerim.